Tek bir şık vardır, o da Türk ve Yunan ordusunu sonuna kadar vuruşturmaktır, diyordu. Ancak Kurtuluş Savaşı sonrası, bu benim iflasımdır, ne yapalım? Yüzyıllar nadir olarak dahi yetiştirir. Şu talihsizliğe bakınız ki, o büyük dahiyi yüzyılımızda Türk ulusu yetiştirdi. Hiçbir çabamız sonuç vermedi. Mustafa Kemal Paşa'ya yenildik diyecek ve arkasından da istifa edecekti. Birinci ve ikinci İnönü Muharebelerindeki yenilgi üzerine kuruluş halindeki Türk ordusunu tamamen imha etmeye karar veren Yunan hükümeti, İngilizlerin desteğini de alarak birliklerini yeni silah ve araçlarla donatmış, mevcudunu artırmış, Papulas komutasındaki Yunan ordusu üç koldan Sakarya'ya doğru yürüyüşe geçmiş, 23 Ağustos 1921 Salı günü Haymana'dan genel taarruzla savaşı başlatmıştı. Yunanlıların silah ve cephanesi Türk ordusundan kat kat fazlaydı. Savaşın ilk günü saat 16'da başlayan ve bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun fırtınaya dönüşmesine, bir de arazi şartları eklenince, birliklerin birbirleriyle olan bağlantısı kesilmiş, diğer cephelerdeki çarpışmalarda Türk birlikleri mevzilerini korumasına rağmen, stratejik önemi büyük olan Mangal Dağı kaybedilmiş, gece yarısından önce geri çekilme başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa, Yunan saldırısına karşı alınan önlemleri yerinde görmek için 12 Ağustos'ta Polatlı'ya gelmiş, İnler köyünde Gazitepe'de attan düşmüştü.
Atatürk her tarafa bakınca geri döndüler. İki kişiydi. Arkadaşı artık paşa mıydı veyahut albay mıydı? Orayı bilmiyorum. Arkadaşı vardı. Beraber o tepeden inince böyle tepe biraz dik de köye doğru. At Atatürk'ün arkası altında böyle ön ayaklarından böyle kaydı. Ayakkabılar, arka ayaklar da kaydı. At biraz böyle düşecek de at kendini doğrulttu, Atatürk düştü. Arkadaşı ama Atatürk'ün kolundan tuttu, kaldırdı. Tekrar ata bindirdi. İkisi beraber köy meydanlarına geldiler. Caminin önünde bütün ahali topladı. Efendim, ihtiyarlar toplandı. Hiç kimse köyde kalmadı. Orayı böyle çevirdiler, Atatürk ortada kaldı. Atatürk'ün belini kestiler. Kimi dediler ki kaburgası Yarılmış oradaki cerrahlar bilenler. Kimi dedi yarılmış, kimi dedi kırılmış. Bir karar veremediler.
Kaburga kemiğinin kırılmasına rağmen ve doktorların tüm ısrarlarına karşın 25 Ağustos'ta cepheye gelmiş, göğsündeki sargıyı ve çektiği acıyı gizleyerek Mangal Dağı'nda ziyaret ettiği birliklere moral veriyordu. Aynı gün Yunanların Beylik Köprü'den saldırıya geçmeleriyle çarpışmalar hemen hemen bütün cepheye sıçramış, cephenin uzunluğu 80 kilometreyi bulmuştu. 26 Ağustos günü sabah saatlerinde boşalan Türbetepe'de Yunan bayrağı dalgalanıyor, Yıldıztepe'de kaybediliyordu. Mangal gibi yüreği Mangal Dağı'na yanıyordu. Saklamıyordu gözyaşlarını Nuhoğlu Cemal, hıçkıra hıçkıra yalvarıyordu. Geri almadan Türbetepe'yi ya Rabbi alma canımı diyordu. Koşarken kuş hafifliğinde yokuş yukarı. 26 Ağustos savaşın en bunalımlı günlerinden biriydi. Bir yenilgi ya da bir birliğin dağılarak geri çekilmesi, yalnız Anadolu'nun kaderini tek başına üstlenen Mustafa Kemal Paşa'nın değil, son yurdunda tutunmaya çalışan Türk ulusunun da sonu olabilirdi. Bu arada Yunanistan Kralı Konstantin Eskişehir'de bir konağa yerleşmiş, cepheden gelecek müjdeli haberleri bekliyordu. Oğlu Veliaht Prens George da Papulas'ın karargahındaydı. Prens Andrew da 2. Yunan Kolordusu'nun komutanıydı. Kral ailesi Ankara'ya ilk girenler olacak, zaman zaman yitirdikleri prestijlerini yeniden kazanacaklardı. Her ne kadar kısmi başarılar gerçekleşse de sol kanatta bulunan Türk birliklerinin geri çekilmesi tehlikeli bir durum oluşturmuştu. Mustafa Kemal Paşa'nın dünya savaş tarihine bir taktik olarak geçen hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz sözlerini söylediğinde takvimler 26 Ağustos 1921'i gösteriyordu. 29 Ağustos'a kadar geçen süre savaşın en şiddetli günleriydi. Kuzeyden Polatlı'yı almayı hedefleyen Yunanlılar, 5 günde sadece 6 kilometre ilerleyebilmişler ve Polatlı'ya ulaşmaları için 8 kilometre kalmıştı. Güneydense bir haftadır saldırdıkları Çaldağ'ın batı yamaçlarına 30 Ağustos günü yerleşmişler, 1 Eylül'de Polatlı ve Haymana'nın dış mahallelerine kadar sokulmuşlardı.
Mustafa Kemal Paşa meclis toplantılarını aralıksız sürdürüyordu. Ancak meclis sıralarının yarısı boştu. Subay olan milletvekilleri cephede savaşıyor, doktor olanlar cephe gerisinde hastalara bakıyor, yargıç olanlar istiklal mahkemelerinde görev yapıyor, müftülükten gelenlerse cephedeki askerlerin inançlarını güçlendiriyordu. Hem Türk'ün ölüm kalım savaşı devam ederken neyin yasasını çıkaracaklardı? Orduyla ilgili olağanüstü bir durum olursa Mustafa Kemal Paşa gerekli önlemleri almak için tek başına yasa çıkarmaya yetkiliydi. Ankara'da kalan milletvekillerinin görevi ise meclisin açık olduğunu göstermekti. Topyekün bir mücadeleydi Sakarya Meydan Savaşı. Öyle ki kağnı arabalarıyla, ayakları çıplak, kucağında küçük çocuklarıyla kadınlar ve genç kızlar cepheye erzak ve cephane taşıyor, cephe yakınlarındaki köylerde yemekler vatanı kahramanca savunan askerler için pişiriliyordu. Ankara'daki hastanelerde tedavi edilen yaralılar bir an önce cepheye gitmek için direniyorlardı. Çünkü onlar çocuklarına ülkesini kahramanca savunmuş namuslu bir askerin çocukları olma şerefini bırakmak istiyorlardı. 3 Eylül'de Çaldağ'ın kaybedilmesinin ardından Ankara'ya 60 kilometre yaklaşan Yunanlılar, biraz daha ilerleseler Polatlı'yı, dolayısıyla da önemli bir sevkiyat noktası olan Polatlı tren istasyonunu ve Haymana'yı ele geçirerek Ankara'nın kapısını aralamış olacaklardı. Alınan ve kaybedilen tepeler, yüzlerce şehit, boğucu sıcak, çoğunlukla umut, zaman zaman umutsuzlukla savaşın 11 günü geride kalmıştı. 4 Eylül'de gözlenen durgunluk ve esirlerin verdiği bilgilerden Yunan birliklerinin bir çöküş içinde olduğu anlaşılıyordu. Artık savaş lehimize dönmeye başlamıştı. Erkilet'te güzellerin bağbozumu zamanı. Çaldağ'ında kopuyordu kıyamet. Kulağı Polatlı'da Ankara tutmuş nefesini. Top seslerini dinliyordu bozkır sessizliğinde. Yunan ordusunun savaş stratejisi, Batı cephesinde bir tümen bırakıp bütün birlikleri Sakarya Irmağı'nın güneyinde toplayarak Türk cephesini yarmak ve sol kanadı kuşatarak milli orduyu yok etmekti. Bu amaçla Yunan ordusu, Türk ordusunun sol kanadını kuşatmak için sağ kanadını uzatıyor ama devamlı o tarafa kaydırılmış kahraman Türk askerini buluyordu. Cephenin uzunluğu 100 kilometreyi bulmuştu. Bu savunma karşısında Yunan ordusu hızla erimeye başlamış, on binlerce kayba karşılık sadece 10-15 kilometre ilerleyebilmişlerdi. Cephe gerisine sızan Türk süvarileri, ikmal kollarını vurduğu için cephane, yiyecek, benzin sıkıntısı da çekmeye başlamışlardı.
Şimdi taarruz sırası Türklere gelmişti. 10 Eylül 1921 Cumartesi sabahı Türkler karşı taarruza geçmiş, İlk olarak sağ kanatta 31 Ağustos 1921'den beri Yunanların elinde olan Dua Tepe saat 14'te geri alınmış, sol kanatta Süvari Kolordusu kaçan düşman